1944 yılında II. Dünya Savaşı'nın Avrupa cephesinde bir dönüm noktası yaşandı. D-Day Çıkarması veya Normandiya Çıkarması olarak bilinen operasyon gerçekleşti. Müttefik kuvvetler, Nazi Almanyası tarafından işgal edilen Fransa'nın Normandiya sahillerine büyük bir çıkarma yaparak Avrupa'nın kurtuluşu için önemli bir adım attılar. 6 Haziran 1944 tarihinde binlerce denizci ve asker İngiltere'nin güney sahillerinden Normandiya'ya çıkarma yaptı. Operasyon denizden ve havadan yoğun bir şekilde desteklendi. Müttefikler sahil boyunca Alman savunma hatlarını aşmayı başardılar ve kısa sürede plajlara güçlü bir şekilde çıktılar. Ancak karada ilerleme Alman savunma hatlarının direnci nedeniyle zorlu oldu. Müttefik birlikler yoğun çatışmalara ve kayıplara rağmen ilerlediler ve sahillerin kontrolünü ele geçirdiler. D-Day Çıkarması, Dünya Savaşı'nın seyrini değiştiren bir operasyondu. Müttefikler, Avrupa'da Nazi işgaline son vermek ve Hitler'in ordularını geri püskürtmek için başlangıçta çok önemli bir üs kazandılar. Bu operasyon, savaşın sonunda müttefik zaferine doğru önemli bir adımı temsil etti ve Nazi Almanyası üzerindeki baskıyı artırdı.